Arkadaşlar merhaba. Bugün biz bu kuzularla milli mücadele kahramanlarını öğreneceğiz. Başlayalım.
Ben Nüzhat Onbaşı, 1909 yılında doğdum. Henüz 9 yaşındayken babam ile Kurtuluş Savaşı'na katıldım. Kahraman oldum. 12 yaşında silah kullanmayı öğrendim.
Ben gazeteci Hasan Tahsin. Gerçek adım Osman Nevres. 1888 yılında Selanik'te doğdum. Atatürk'ün gittiği Şemsi Efendi İlkokulu'na gittim. 19 Mayıs 1919'da Yunanlara karşı ilk kurşunu sıkan benim. 31 yaşında Yunanların beni sürgülemesi sonucunda hayatıma veda ettim.
Şehit oldun.
Merhaba, ben Kara Fatma. 1888 yılında Erzurum'da doğdum. İstiklal Savaşı'nda 3 sene hizmet ettim. 300 kişilik müfrezeyi yönettim. Cephane yükleriyle cepheden cepheye koştum. İzmit'in düşman işgalinden kurtuluşunda rol oynadım.
Ben Kazım Karabekir. Annem Haciye Havva Hanım'dır. Babam ise Mehmet Emin Paşa'dır. Benden bahsedecek olursak ben 23 Temmuz 1882'de doğdum ve milli mücadelede görev aldım. Edirne Milletvekili ve Doğu Cephesi Komutanı olarak görev yaptım. 1920'de Ermenilerce işgal edilen Doğu illerini geri aldıktan sonra yüksek başarımdan dolayı Korgeneralliğe yükseltildim. Ben 2 Aralık 1920'de Ermenilerce Gümrü Antlaşması'nı imzaladım.
Ben Tayyar Ramiye. 1820 yılında Osmaniye'de doğdum. Önce Fransızlarla sonra İngilizlere karşı savaştım. 1920 yılında şehit düştüm.
Ben Fevzi Çakmak. İşim Milli Savunma Bakanı. 12 Ocak 1876'da İstanbul Anadolu Kavağı'nda dünyaya geldim. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale, Kafkas ve Suriye cephelerinde savaştım. Yunan ordusunu yenilgiye uğratan savaş planlarını ben yaptım. 30 Ağustos zaferini kazanınca Mareşallik rütbesi verildi. Mustafa Kemal Atatürk'ten sonraki ikinci ve son Mareşalim. 10 Nisan 1950 yılında ölüm yılı.
Ben Asker Sami. 1919 yılında dünyaya geldim. İzmit'in Garp cephesinde savaşırken yaralanıp haber etmediğim için asker sayma diye anıldım. 1951 yılında şehit oldum.
Merhaba, ben Ali Sahip Ursavaş. Yani Ali Sahip Bey. Ben emekli Teğmen Emin Efendi'nin oğluyum. 1885 yılında doğdum. Ben hem Birinci Dünya Savaşı hem de Trablusgarp Savaşı'nda savaştım. Sonra da Anadolu'da Güney Cephesi'nin Urfa ilçesinde savaşarak orada şehit düştüm.
Teşekkür.
Merhaba, ben Şerife Bacı. Merhaba, ben Şerife Bacı. Ankara'dan Kastamonu'ya cephane taşırken bebeğimi ve yanıma bir tane örtü almıştım. Cephaneleri taşırken yağmur başladı. Bebeğimi üstümdekine cephaneler ıslanmasın diye örtümü verdim. Oracıkta donarak şehit oldum.
Asıl adım Mehmet Sait olan Şahin Bey'im. 1877 yılında doğdum. Düşmanlara Antep'e geçmeleri için cesedimi çiğnemeniz gerek dedim. 1920 yılında İstiklal Harbi'nde şehit oldum.
Şahin Bey.
Ben Yönderli Makbule, 1902 yılında doğdum.
Kim?
Gönderli Makbule.
Gönderli Makbule.
1902 yılında doğdum. Birinci Dünya Savaşı'nda babamı ve abimi şehit verdim. Annem tarafından büyütüldüm. Küçük yaşta silah kullanmayı ve ata binmeyi öğrendiğim için çevredekiler bana Asker Makbule dediler.
Asker Makbule. Evet.
Merhaba, benim adım Musa Kazım Karabekir. 23 Temmuz 1882'de İstanbul'da doğdum. En yakın arkadaşım Atatürk'tü. 3 Aralık 1920'de Türk Kurtuluş Savaşı'nı başlatan komutanların arasında yer aldım. Doğu cephesindeki gösterdiği mücadeleden dolayı Yeşil Kırmızı Şeritli İstiklal Madalyası'nı taltif etti. 66 yaşında 26 Ocak 1948'de kalp krizi nedeniyle Ankara'da hayatını kaybetti.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Merhaba, ben Yörük Ali Efe.
Yörük Ali Efe.
1881'de doğdum. Yunanlara karşı savaştım. İlk darbeyi vurdum.
Aferin. Teşekkür ediyoruz. Şu milli mücadele kahramanlarını bir görelim. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu milli mücadele kahramanları olmasaydı belki biz şu an Yunanlıların, Fransızların, Almanlar, İtalyanların egemenliğinde yaşardık. Kocaman hepinize bir alkış yapıyoruz ve hepinizi mekanı cennet olsun diyoruz. Ellerinizi sallayabilirsiniz.